Geçtiğimiz oturumlarda riski anlamayı, riski yönetmeyi konuştuk. Zaman zaman işin kriz boyutunu da ele aldık. Ama bu krizleri kim öngörecek? Bu krizleri, bu riskleri kimler tespit edecek? Ee, krize kimler hazırlayacak? Krizden kimler çıkaracak? Bu da çok önemli. Tabii ki bunu zaman zaman yapay zeka aday belki ama işin özünde insan var. Dolayısıyla insanı konuşacağız ve insan kaynağını konuşacağız. Ee, birçok değerli katılımcımız, konuşmacımız kaliteli insan kaynağının öneminden bahsetti. Dolayısıyla biz de zirvemizde insanı konuşmak üzere, onu anlatmak üzere e, Ekonomi Gazetesi Bölgeler Koordinatörü Ömer Faruk Çiftçi ile birlikte KariyerNet C E O'su Sayın Fatih Uysal'ı kıymetli alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Değerli konuklar, Barış zaten girişi yaptı, bize çok bir şey bırakmadı. Ee, hakikaten de sabah beri yaptığımız konuşmaların aslında odağında insan var. Ee, biz de bu tarafını biraz konuşalım istiyoruz. Bu konuda e, yirmi beşinci yılını kutlayan Kariyernet'in C E O'su Sayın Fatih Uysal'la birlikteyiz. Fatih Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi tabii kriz, zor dönemlerden geçtiğimiz konusunda hepimiz hemfikiriz. Böylesi dönemlerde kariyer tarafında ne durumdayız? Bu tarafı nasıl yönetebiliyor muyuz? Öncelikle bunu sormak istiyorum. Bu arada sizin yirmi beşinci yıl dolayısıyla yaptığınız bir çalışma ve güzel bir rapor var, kısa hap bilgiler var. Onlar eşliğinde bize aktarabilir misiniz?
Tabii çok teşekkür ediyorum. Burada tekrar bulunmaktan dolayı da çok memnunum. Ee, öncelikle aslında konumuz çok geniş bugün, makronun baskısında mikroyu yönetmek. Ben biraz daha makronun baskısında insanı yönetmek kısmından bahsetmek istiyorum. Ona geçmeden önce de sizin söylediğiniz gibi e, bizim yirmi beşinci yılımız çok değerli çünkü e, aslında sadece Türkiye'de değil tüm dünyada da yirmi beşinci yılını tamamlayan bir internet platformu sayısı az. Yani Türkiye'den, Türkiye'nin bağrından çıkıp bu kadar e, sene boyunca e, faaliyetlerini sürdürebiliyor olmak ve büyümeye devam etmek bizim için çok kıymetli. Birkaç rakam vermek gerekirse de e, ekranda yansıyor. Biz kendi etkimizi aslında kapsadığımız hacmi yaptığımız araştırmalarla kendimiz de ölçmeye çalışıyoruz. Bizim için en önemli metrik tabii ki kaç kişinin işe girmesine fayda sağlıyoruz. E, yaptığımız araştırmalarda da yılda yaklaşık bir nokta dokuz milyon kişinin KariyerNet vasıtasıyla işe girdiğini görüyoruz. Bu bizim için çok mutluluk verici bir rakam. Diğer taraftan da tabii çok da büyük bir sorumluluk yüklüyor. bir milyon dokuz yüz bin kişinin en büyük umudu, evine ekmek götürmesinin en önemli aracı durumundayız. Dolayısıyla bu bizim için hem keyifli hem de sorumluluk yükleyen bir metrik.
E, konumuza gelirsek aslında günümüzde gerçekten makronun baskısını mikro yönetmek zor, insanı yönetmek daha da zor. Çünkü insan kaynağının değiştiğini görüyoruz. Özellikle son dönemde bunun çok daha fazla kuvvetli hissediyoruz. Burada bulunan değerli yöneticiler de sabah e, seanslarında da bahsedildi. Gerçekten insan kaynağı, özellikle nitelikli insan kaynağına hem ulaşmak hem de elinde tutmak eskiye oranla çok daha güç bir e, durumda. Diğer taraftan bakıldığında bunu doğru yönetenlerin de ekranda gözüktüğü gibi hem üretkenlik anlamında hem karlılık anlamında diğer şirketlerle rekabetle e, arasındaki farkı açtığını görüyoruz.
Bu arada hemen bir araya girmek istiyorum.
Tabii.
Bir sorum olacak bu e, araştırmayla ilgili. Şu anda e, biz tabii görevimiz gereği Anadolu'nun birçok noktasında reel sektörün e, tabiri yerindeyse kılcal damarlarına dokunuyoruz. Bugünlerde bizim özellikle bu kriz dönemlerinde ön, gördüğümüz ve yaşadığımız bir şey var, bir gerçek var. Şu anda firmalar ciddi bir e, çalışan çıkartıyorlar şu anda maliyetlerden dolayı ve bunun ağırlığını da öncelikle beyaz yakalılar, sonrasında maaş, saat ücreti yüksek olan mavi yakalılar. Aslında bu söylediğimiz e, çıkan araştırmaya tezat bir konu değil mi? Yani bir anlamda aslında biz ayağımıza sıkmıyor muyuz bu durumda?
Ya biraz aslında e, kısmen öyle denebilir çünkü e, bakıldığında gerçekten demin de söylediğim gibi nitelikli insan kaynağına ulaşmak çok zor. Kaybettiğini gerine, geriye almak da ya da yerini doldurmak da çok zor. E, baktığımızda tabii şu anda en çok gördüğümüz e, sektörlerde genel olarak konuştuğumuzda e, iş teklifi alma sayısının çok arttığını görüyoruz. Bu aslında havuzun daralmasından dolayı, yani nitelikli insan kaynağının Türkiye'de havuzunun yeterince hızlı, sektörün büyüme hızına yetişememesi. E, ayrıca Cenk Bey'in sabah bahsettiği gibi e, bir yandan da kaybetmemiz, özellikle de işte üç yüz bin rakamları doğru çok ciddi anlamda da farklı ülkelere bizim aslında ihraç etmemiz, beyin göçü ihracının e, son dönemde çok daha fazla artması. Bu bir yandan tezat oluşturuyor. Dolayısıyla da en büyük dilemma şu anda reel ekonominin ihtiyacından dolayı kaynakları kısmak veyahut da işte belirli maliyetleri azalmak. Bu uğurda tabii ki ilk bakılan kaynaklardan birisi de insan kaynağı. Ama işler değiştirdiğinde de aynı havuzu bulamayacağız diye görüyoruz. Çünkü havuzun daraldığını görüyoruz.
Ciddi bir risk aslında.
O yüzden de aslında şirkete ve e, şirkete bağlılığı sağlamak şu dönemde e, çok daha önemli. Bir rakam daha paylaşmak istiyorum. Önemli çünkü şu açıdan iki bin yirmi ikide biz büyük istifa sürecini yaşamıştık. Büyük istifa süreci sonuçta yani işte Great Resignation, herkesin istifa ettiği, pandemiden sonra hayatı sorguladığı vesaire bir dönemdi. Şu anda baktığımızda aslında bu e, dönemden daha da fazla önümüzdeki sene içerisinde işimi değiştiririm diye düşünen çalışan sayısı var ve yine nitelikli insan e, grubu içerisinde. Daha da belki dramatik olanı e, bizim rakamlarımıza, KariyerNet rakamlarına baktığımızda işe başladıkları an adayların, yani işe, işe yeni başlayanların yüzde kırkı tekrar bir iş başvurusunda bulunuyor. Yani daha başvur, işe yeni başlamışsınız, işte eski tabirle masanıza yeni oturmuşsunuz, yüzde kırkı tekrardan bir iş başvurusunda bulunuyor.
Peki bunun hiç araştırması yapıldı mı? Neden tekrardan bir başvuruya gerek duyuyor?
En büyük sebep makro sebepler şu anda. E, malum Türkiye'nin içerisinde bulunduğu durum ve de e, ücret e, seviyelerinin enflasyonun gerisinde kalması, makasın tam işte siz zam yapıyorsunuz ama enflasyon sizden daha hızlı koşuyor. Dolayısıyla eskiden biz bu araştırmaları yaptığımızda en büyük sebep kariyerimde yükselmek istiyorum, önüm tıkalı idi. Şu andaki sebeplerin en büyüğü de aslında işte makronun baskısı, yine e, makroekonomik sebeplerden dolayı çalışanların kendisini işte hayatını idame ettirememesi, iş değiştirerek aslında gelir seviyesini arttırması, arttırmaya çalışması. Yeni mezun, yeni işe başlamış birisini düşünürseniz tek gelir kaynağı aldığı ücret, bir birikmişi yok. Bunu arttırmak için tek yöntemi de iş değiştirmek olarak görüyor. Dolayısıyla da bu bahsettiğim şirketler açısından sadakat çok önemli ama sadakati sağlamak da eskiye göre çok daha güçleşmiş durumda. Hem aynı ay içerisinde görüyoruz hem aynı yıl içerisinde. Dolayısıyla aslında bütün metriklere bakıldığında sadakatin geçmişe göre daha azaldığını, nitelikli çalışanlarda özellikle işe olan veyahut da şirkete olan sadakatin azaldığını gözlemliyoruz. Bu en önemli aslında şu andaki değişen metriklerden bir tanesi. İki metrik daha bahsetmek istiyorum. Bir tanesi çok konuşulan bir konu. Yine bu aslında mevcuttaki çalışan dünyasının değişmesine bir örnek. Tabii çalışma modelimiz de değişmiş durumda.
Pandemi buna önemli bir katkı sağladı, evet.
Pandeminin tetiklediği bir, aynen öncesinde evden çalışma çok standart değildi. Şu anda neredeyse bir standart haline geldi. Geriye doğru döndüğünü görüyoruz. Ee, bu çok yeni bir, geçen hafta aslında sonuçları açıklanan bir e, araştırma. Özellikle C E O'lara sorulduğu zaman e, önümüzdeki dönemde tam zamanlı ofis katılımının çok daha fazla artacağını öngören C E O sayısı artmış durumda. Nisan'da yapılmış yüzde otuz beş kırk seviyelerinde, şu anda sorulduğunda da yüzde seksen seviyesinde C E O'lar tam zamanlı çalışmaya geri dönüleceğini öngörüyorlar.
Amazon da geçtiğimiz günlerde açıklamıştı değil mi?
Aynen, Amazon açıkladı, Microsoft tersini açıkladı, biz verimliliğe bakacağız dedi. Dolayısıyla aslında iki farklı kamp var. Ben ortadan bir yol gideceğini düşünüyorum. Yani tamamıyla ofise de dönülmeyecek ama tamamıyla evden, hani pandemi zamanındaki gibi işte üç gün, dört gün evden çalışma modelinin arasının bulunacağını düşünüyorum. Türkiye'de de örnekleri var. Daha fazla şirket yöneticilerden başlayarak e, tekrar ofise çağırmaya e, başladılar. E, dolayısıyla bu da aslında önümüzdeki dönemi şekillendirecek. Çalışma modellerinin değişmesi birçok şeyi değiştiriyor. Tekrar ofise dönmek bir şekilde ofisi tekrar büyütmeyi gerektirebiliyor. Çünkü pandemi zamanında tersini görmüştük. Birçok şirket ofis E, alanını küçültmüştü.
Evet.
Dolayısıyla bu yine önümüzdeki dönemde göreceğimiz değişikliklerden bir tanesi.
Ee, tabii yine çalışma modelleri çalışanların da kendini geliştirmesine dönük veya e, yapay zekanın da bu arada devreye girmesiyle birlikte aslında insan daha bence daha önemli hale geldi. Ve burada insanlar kendisini daha fazla geliştirmek zorunda. Bir de zorunluluk haline geldi. O konuda da bir araştırmanız var.
Aynen.
Dilerseniz ondan da biraz bahsedebilirsiniz.
Son da ondan e, bahsedeyim süreyi de aşmamak için. E, çalışanlar bu konuda aslında daha iyimser diyebiliriz. Şimdi farklı farklı e, yine görüşler var. Sabah açılışta Cenk Bey bahsetmişti. Bu e, önümüzdeki dönemde bazı işlerin tamamıyla ortadan kalkacağına dair de çok ciddi e, doneler var elimizde. Diğer taraftan çalışanlarla aslında konuşulduğunda, onlara sorulduğunda bu gösterdiğim dünya çapında yapılan bir araştırma, B C G'nin ve bizim paydaşı olduğumuz Network organizasyonunun yaptığı bir araştırma. Hem dünya skorlarını görüyorsunuz hem Türkiye skorlarını görüyorsunuz. İş tamamıyla ortadan kalkacak diyen kitle Türkiye'de yüzde yedi seviyelerinde. Yani bir şekilde iş tehdidi olmadığını düşünüyor bu kitle. E, işler dönüşecek diyenler yüzde on dokuz, dünya rakamlarıyla çok paralel şekilde, yani her beş çalışandan birisi bunu öngörüyor. Bazı görevler değişecek ve yeni beceriler gerekecek diyenler ekseriyeti oluşturuyor. yüzde kırk yedi, her iki kişiden birisi, her iki çalışandan birisi bunu, e, düşünüyor. Dolayısıyla aslında bu konuda bir tüm negatif verilere ve aksi görüşlere, e, rağmen daha, e, mutedilli bir, e, görüş hakim. Çalışanlar bir şekilde kendilerini daha fazla geliştirmeleri gerektiğini biliyorlar. İşlerin dönüşeceğinin farkındalar ama işimi tamamıyla, e, ortadan kaldıracak diye düşünenlerin sayısı az.
Evet. Ee, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Toparlayacak olursak aslında e, panelimizin başlığı yeteneği yönetmek ama çıkan sonuçlar ve rakamlara baktığımızda bu konuda çok başarılı olduğumuz söylenemez. Ee, tekrar teşekkür ediyorum.
Zor da bir dönem.
Sizler de dinlediğiniz için sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler.